Merhaba arkadaşlar. Class modülü eğitimlerimizin son videosundayız. Bu videoda size gerçekte bir yazılım yapılırken class modüllerin nasıl kullanıldığını ve kullanılmazsa kodun nasıl bir felakete dönüşeceğini anlatacağım. Şimdi onun önce gerçek hayatta önceki derste de anlattım da bir daha anlatmak istiyorum. Yazılım şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bir ortak library oluyor. Herkes oraya erişip orada işlemlerini yapıyor ve kod düzeltmelerini orada yapıyor. Şimdi farz edelim bir bankanın faiz hesaplama departmanındasınız. Şöyle bir veriniz var elinizde. Bunun tabi böyle değil de belki yüz binlerce satırlık bir veri olduğunu düşünün. Buraya doğru da bir sürü kolon olabilir. Ben şimdi basit olması açısından şöyle bir veri yaptım. Dedim ki 1000 liraya A tipi, 2000 liraya B tipi, 1300 liraya da A, işte 5000 liraya C. Böyle değişik değişik faiz tiplerimiz var. Ve banka bunları anlık değiştiriyor ve hesaplamaları çok karışık olabiliyor. İşte ne oluyor? Yok işte ipoteği varsa şöyle olsun, bu varsa böyle olsun. Düşünün yani faiz hesaplaması size vereceği teminat, yani bu işte paranızı yatırıyorsunuz, faiz alıyorsunuz ya, 12 gibi bir şey düşünün. Ne kadar karmaşık işler aslında. Şimdi böyle bir bankaya girdiniz. Bankada size dediler ki sen bu takımın bir parçasısın, şu işle ilgileneceksin. Şimdi şöyle de bir veri geliyor elinize. Şimdi arkadaşlar bunun kodunu yazabilirsiniz değil mi? Gelirsiniz buraya. Bir modül eklersiniz. İşte sub ne diyelim? Faiz hesaplama diyelim arkadaşlar. Böyle bir şey yaparsınız. Oturursunuz buraya bir sürü if koyarsınız. Condition, condition, condition. Kod ne olur? Çöp olur. Sonra bir şey bozulur. Bir şey değiştirmeniz gerekir. Eziyet, eziyet, eziyet. Yani ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu tarz büyük örneklere girdiğinizde freelance olarak alacaksınız. Ne olur? Size müşteri diyecek ki ya şurasında ufak bir değişim yap. İşte sana saatin 250 TL. Farz misal diyorum ya da 50 euro. Siz başlayacaksınız işe. 50 euroluk iş olacak sizin başınıza 10 saatlik iş. Çünkü 10 saatlik düzeltme yapacaksınız. Onun yerine ben şimdi size nasıl freelance güzel bir proje yapılacak onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar hemen değişkenlerimizi tanımlayalım. Worksheet set dim rng as range diyelim. Set vs sheet 1 set rng. Bunları zaten önceki derslerden biliyorsunuz. Ne yaptım? Ben bir alan değişkenime current region dedim. Tamam. Şimdi ben artık RNG'ye, bunlar tabii çok kolay şeyler, artık bu derse geldiyseniz sizin için kolay olması gereken şeyler. Burada RNG değişkenine atadıklarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. İşte 6 tane değer atamışız.
Tamam. Şimdi ben bunların bir hesaplamasını yapacağım. Bu derste yani Udemy'de ben bütün eğitimlere baktım. Hiçbir yerde olmayan bir şey göstereceğim size. Python'da falan da çok kullanılan Python'da, Java'da inherit yani miras bırakma. Kodu başka bir modüle miras bırakacağız. Arkadaşlar çok ilginç konular geliyor. Şimdi ne yapalım? İlk önce bir loop yapalım isterseniz. For i eşittir 2'den nereye kadar? Rng rows diyelim. Count diyelim. Next i. Şimdi burada ben iki tane değişken atamak istiyorum. Ve bu değişkenlere arkadaşlar ben şuradaki değerimi atayacağım ve faiz tipini atayacağım. Değerimi atadığım şey ne olsun? Dim ne diyelim? Amount diyelim. As double küsuratlı olabilir. Amount dediğim tutar demek İngilizce. Ben İngilizce kısaltma kullanıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Dim ne diyelim diğerine de, diğeri de faiz İngilizce interest demek. As string. Tamam, bunları da tanımladık. Şimdi amount dediğimiz ne oluyor arkadaşlar? RNG hani VS'den yapacaktım ama böyle de yapabilirsiniz. I tire amount'umuz 1 dot value, şu da ikincisi. Bu da interest'im benim. Şimdi şuraya kadar bir koşturalım. Şu bir tane i'ye koşturalım arkadaşlar. Nerede? Locals dediğimizde amount'umuz 1000, interest'imiz A. Şimdi üzerinde tek tek gezerek okuyabileceğimiz yapıyı oluşturduk. Şimdi artık neye geçeceğim? Artık ben bununla ilgili bir şeye geçeceğim. Faiz hesaplamasına geçebilirim. Çünkü ben satır satır üzerinde gezebiliyorum. Faiz hesaplamasına geçebilirim. Normalde ne yapabiliriz arkadaşlar? Yapılacak şeyleri düşünelim. Buraya açarız bir if. Böyle kocaman bir if. Burada başlar, burada biter aşağıda ta buralarda. Her bir için tek tek yaparız. O da kod sıkıntı hale gelir. Yani en ufak bir değişiklikte gelip if'te kocaman o if bloğunun hepsini düzenlememiz gerekir. Onun yerine ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir fonksiyon oluşturuyorum. Ne diyelim? Hatta bunu public yapalım ya. Yani public function ne diyelim?
Benim class'ları kullanacağım. Class factoring deniyor zaten buna arkadaşlar. Ben de class factory olarak yazdım. Bu ne olacak? Bu değer olarak benim gelecek şu interest'imi alacak. Peki buna ben burada ne diyeyim tabii? Interest demeyeyim de interest type as string diyecek. Bunu alacak ve ne oluşturacak sonuçta? Sonuçta oluşturacak şeyi ben size birazdan göstereceğim. Hatta şimdi göstereyim. Arkadaşlar, şöyle bir şey var. Ben şimdi class modül ekliyorum ve buna diyorum ki bu benim interface'im. I ne diyelim buna? Interest. Bakın, öncekilerde CLS demiştim ya, buna I diyorum. Sebebi şu. Ben diyeceğim ki koda, bu bakın class modülün kullanılmasıyla ilgili bir video ama gerçekten advanced bir videodur. Yani eminim ben daha önce rastladığınızı düşünmüyorum böyle bir şeye. Ama hani gerçek hayatta bunu biz çok çok kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada nasıl ilerleyeceğiz? Burada ben diyeceğim ki modülüme, yani kendi fonksiyonlarımı yaratıyorum şu anda. İki tane benim fonksiyonum olsun. Bir calculate fonksiyonum olsun. Calculate fonksiyonum ne yapsın arkadaşlar? Benim şeyimi bir hesaplasın. Myval as buna ne diyelim? Amount as double diyelim. Çünkü double olarak geliyor ve bir hesaplama yapıyor. Bir de sub ne yapsın? Immediate window'unda benim şeylerimi yazsın. Bu hesapladığı faizleri yazsın diyelim. Print results. Şimdi peki ben bunların için niye bir şey yazmadım arkadaşlar? Şundan dolayı yazmadım. Bu benim kullanacağım bir class'ım değil. Bu ne biliyor musunuz? Bu benim daha sonra hesaplamalar için, yani ben her bir faiz hesaplaması için A, B, C için buraya gelip birer tane class yaratacağım. Onlar hesaplamaları yapacak. Ama bu benim onların üzerine maske gibi kullanacağım ve kodun içinde, yani şu modülün içinde çağıracağım bir şeyim olacak. Kullanıcı arayüzüm olacak. Evet arkadaşlar, çok ilginç bir konu. Ama siz class modülleri şurada kod yazarken direkt kod yazmak yerine sizin kod arayüzünüz olarak kullanabilirsiniz. Şimdi örnek ilerlediğinde biraz daha net anlaşılacak. Ben isterseniz ilk önce bir buraya bir class daha ekleyeyim.
Buna da diyeyim ki CLS ne diyelim? Interest bu A'yı hesaplasın. A'yı hesaplarken ne yapacağız? Şimdi benim gene içine fonksiyonlar yazmam gerekiyor. Sub da şuradan alayım müsaadenizle. Ben bir daha bir daha yazmayayım. Geleyim, bunları buraya kopyaladım. Tabi burada kendi içinde kullanacağım bir ben bir amount değeri kullanmam gerekiyor. Buna ne diyelim? Buna m alt amount diyelim. Bu da ne olsun? Double olsun. Şöyle biraz boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Ben şurada aynen şuraya geleyim. Benim m amount'um, yani burada kullanacağım amount değerim, hesaplama yapacağım amount değerim ne olacak arkadaşlar? Bana şuradan gelen amount değerini, şuradan gelen amount değerini ben ne yapayım? Bir buçukla çarpayım. Şimdi arkadaşlar, bu bu kadar basit bir örnek değil ama benim amacım ne sizlere? Burada nasıl çalıştığını göstermek. Hani diyeceksiniz ki hocam şu hesaplama için class modül mü yazılır? Doğru söylüyorsunuz ama bu kadar basit olmadığını başta söyledim. İşte yani faiz hesaplanırken belki yüzlerce parametre olabilir arkadaşlar. Kredi geçmişiniz olur. Bir sürü işte bunlar robot sistemler yani aynı böyle küçük küçük alarmlarla çalışıyor. Yani bir sürü girdi olur. Onun sonucunda belki hesaplama yapar. Öyle düşünün. Ben sadece burada bir buçukla çarpıyorum böyle laf olsun diye. Bir de şeye immediate window'una yazdıralım. Ne diyelim? Sonucunu yazdıralım yani. İlk önce içinde bulunduğu şeyi yazdıralım. Class modülünün ismini yazdıralım. Bir tane de boşluk bırakayım şöyle. Yanında da m amount'unu yazdırayım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunu çağırdığımda bu çalışmayacak. Çünkü ben bunu çağırmayacağım. Ben her seferinde burada her bir faiz hesaplaması için tek tek gelip o faizin class'ını çağırmak istemiyorum. O zaman zaten kodum yine karışık olacak. Sürekli çağır çağır çağır. Ben ne yapacağım? Ben şu maske modülü çağıracağım. O gidecek benim yerime bunu çağıracak. Bunu da yapmamız için kodun başına implements kelimesini yazmamız gerekiyor. Implements kelimesini yazdığımda bakın bana diyor ki implement, neyi implement etmek gerekiyorsun? Ben I interest yazmıştım ya. Diyorum ki bana şu class'ı kullanacakmışım gibi bir arayüz oluştur diyorum. Bu arada artık VBA ile programlamanın üst seviyelerine çıktığımızın farkına varmışsınızdır. Bunlar böyle internette bile çok çok zor bulacağınız şeyler. Ama gerçek hayatta kullanıldığı için sizler de görün istiyorum. Class modüllere ilgili herkes çok böyle yıkıcı eleştiriler yapıyor. Hocam ne gerek, hiç gereksiz bilmem ne. Aslında böyle düzgün kodlamalarda gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Bunun aynısını bir de B için yapalım. Müsaadenizle. Biraz uzun örnek oluyor ama bunları yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle de B diyelim. Ben A, B, C tipi dedim ya. Onun için de yapalım. Şimdi size güzel yanını göstereceğim. Bunu alıyorum. Aynen geliyorum. B'ye kopyalıyorum. Sadece şurayı değiştiriyorum. Burada 1.5 yerine ne diyelim arkadaşlar? 1.6 diyelim. Peki hocam sen niye o zaman iki tane class yaptın aynı şeyleri yapacaksam? Aslında ben burada sadece şurayı değiştirdim ama bunların hepsinin içine farklı farklı hesaplamalar yapıp çağırmak yerine ben maske olanı çağırıp o benim yerime gidip bunları aktif edecek. Ben geleceğim. Siz mesela diyecekler ki size ya arkadaşlar lütfen A tipi faizde gereken karlılığı yapamıyoruz. Bir daha düzenleyin. Siz bakın şuralara hiç girmeyeceksiniz. Yani gerçek hayatta böyle programlama yapılıyor. A'ya gireceksiniz. Ha 1,5 mu? Karlılık az. Hadi bunu 1.4 yapalım diyeceksiniz arkadaşlar. Bunun aynısının bir de C'sini yapıyorum. Buna da C modülü diyorum. C class modülü. Yani burada benim böyle anlatırken uzattığımı düşünmeyin arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Yani benim amacım eğitimlerimde böyle sizi baştan sağma eğitimlerle yollamak değil. Yani güzel bir iş. Yani bu işe eğer böyle siz piyasada aranan bir yazılımcı olmak istiyorsanız bunları öğrenip ilerlemeniz lazım. Yoksa basit VBA eğitimi ben de çekerim yani. O problem değil. A'yı geliyorum. C'ye kopyalıyorum. Burada ne diyelim? Şu 1.4'tü, bu 6'dı. Hadi buna da artı 2000 verelim. Hani bu biraz C tipi ya, farklı büyük olsun bu da. Şimdi arkadaşlar hepsini yazdık. Peki biz burada neyi unuttuk? Biz burada aslında unuttuğumuz şey şu. Implement ettikten sonra benim artık burada bu calculate'i çağırırken modül ismiyle çağırmayacağım için ne yapmam gerekiyor? Ben bu maskeyle çağırmam gerekiyor. Yani ben şuraya gelin bakın iki tane bir class'ım var. Kendi şu anda içinde kod yazdığım class'ım. Ama ben bu class'ı çağırmak istemiyorum. Ben interest'i yani benim maskemi çağırmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şunu da seçtim. Bunu geldim. Hatta şöyle yapayım arkadaşlar. Müsaadenizle. Şöyle başına bunu koymak istiyorum. Bunu da başına bunu koymak istiyorum. Şimdi bunu gelip hepsini de böyle başına Koyacağım arkadaşlar. Bunun da gelip baş kısmını ekleyelim. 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 Şimdi ben artık her bir, şurada bir tane fazlalığımız vardı. Onu da kaldıralım. Ben artık her biri için tek tek maske modülümü, class modülümü kullanabiliyorum. Gelelim bunu isterseniz hadi ben hesaplama modülüme ekleyeyim. Şimdi ben değişkenlerimi atamıştım ya. O değişkenleri gideceğim bir fonksiyonuma atayacağım ilk önce. Ve o fonksiyondan çıkan değeri de ben şu maske modülüme atayacağım. Şimdi ilk önce bir fonksiyonumuzu yazalım. Hani çıktısı ne olacak demiştik ya. Çıktısı benim o class modülüm olacak. I inter, büyük I nerede? Burada. Şimdi dim ne diyelim? O interest diyelim. Benim objem olsun bu. Bu benim maske modülüm. Şimdi diyorum ki if interest type, interest type'ım benim neyse A ise then, işte şöyle kopyalayayım bunu. Şuraya else koyalım. Else if B ise başka bir şey olacak. Else if aynen C ise de başka bir şey olacak. Bir de adam başka bir şey yazdıysa o zaman da ne diyeceğiz? Message box ne diyeyim? Hatalı faiz tipi diyelim. Uyaralım. Sayın kullanıcı diyelim ona da. User name'imizi ekleyelim. End if. Sonra çıktısını da ben bu fonksiyonuma sonuç olarak atıyorum. Class factory diyelim. O interest diyelim. Şimdi arkadaşlar şuraya da ne yapacağız? Eğer A tipi ise ben gideceğim. Buradaki şu çıktı mı? O interest'imi ne yapacağım arkadaşlar? Birinci class'ımı çağıracağım. Set diyelim. Set o interest. Benim ne olacak? Birinci class modülüm olacak. CLS A. Şimdi bunun A'sını, B'sini, C'sini diyorum. Şimdi bunu niye yaptık? Ben buraya geliyorum. Değerimi ve faiz tipini atıyorum. O faiz tipini ben set o interest. Ben bunu yukarıda evet tanımlamam gerekiyor.
Şunu public olarak tanımlasam da olur ama ben geleyim şuraya tanımlayayım arkadaşlar. Yani ben set o interest diyeyim. Benim aşağıdaki gelen class factory interest. Değerimi ve tipi atadım ya, o değer ve tipi ben buraya gönderiyorum. Ve diyorum ki buradan bir tane tip seç. Diyor ki bu bakıyor, eğer ilki neymiş? A'ymış. A ise diyor git A sınıfını canlandır diyor. Bu fonksiyon bir cevap veriyor. Ben de diyorum ki cevap A sınıfı. Şimdi A sınıfı ama ben A sınıfını çağırmayacağım. Çünkü onun yerine ne yaptım ben arkadaşlar? Onun yerine ben bir maske modülü oluşturdum. Maske class oluşturdum. Interest diyeyim. O interest ne yapacağım arkadaşlar? Oops. Calculate yapacağım. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Sonra bir de onu immediate window'una yazdırayım. O interest diyeyim. Ne yapacağım? Print results diyeceğim. Benim kodum bu kadar olacak arkadaşlar. Yani ben şimdi şu kodda siz benim faizle ilgili değiştirmem gereken bir yer görüyor musunuz? Ya da ben yeni bir faiz eklediğimde koda hiç dokunacak mıyım? Ne yapacağım yeni faiz eklediğimde? Geleceğim buraya bir tane daha modül ekleyeceğim. Ay pardon, yanlış oldu. Remove diyelim. Bir tane daha class modül ekleyeceğim. Ona da geleceğim. Class interest D diyeceğim. Çünkü yeni ekledim ya. Şuradaki C'yi alacağım. Kopyalayacağım. Ya da belki bir tane örnek boş bırakırsınız. Şuraya 2000 değil 5000 yapacağım. Bu kadar basit. Bakın kod değişmiyor. Maske modülümdeki yapacağım şeyler değişmiyor. Ya da ben yeni bir şey eklemek istiyorsam print result yerine message box result diyorsam mesela gelip buraya sub print result değil de sub print message results diyeceğim. Yani bu şekilde arkadaşlar gelip her şeyi modülün içine yazmanıza gerek yok. Bakın ben yapacağım fonksiyonlar için bir class modül yazdım. Yapacağım faizler için bir class modülü yazdım. Her bir faizin kendine ait class modülü var. Orada işlem yapıyorum. Ben kodda sadece gidiyorum. İlk önce hangi faiz tipinin modülünü, class modülünü, objesini çağırmam gerekeni tespit ediyorum. Onu yaptıktan sonra onu şu fonksiyon yapıyor. Sonra diyorum ki hayır, onu çağırmayacağım çünkü kodumu her seferinde A için A, B için B, C için C diye çağırmıyorum. Ben maske olanı çağırıyorum. Bu maske olan zaten bu modüllerin her birinde bakın miras olarak geldi.
Yani bu kodu inherit ediyorum. Diyorum ki sen class modül class interest A'sın, A faizsin ama senin miras aldığın yer burası. Sen bunları çalıştıracaksın diyorum. Bunu çağırınca otomatik gidiyor benim yerime kendi class'ını buluyor. İlkinde A class'ı 1.4 ile çarpıyor ve onu debug'a çıkartıyor arkadaşlar. Bakın, CTRL G diyeyim. Şöyle de büyüteyim. Ben bunu yani bakalım, compile edelim. Argument not optional diyor. Şey unuttuk çünkü. Amount unuttuk arkadaşlar. Bakalım, debug edelim. Çalıştıralım ve süper şekilde ilkini 1.4 ile çarptı. İkinciyi işte kaçla çarptı? 1.6 ile çarptı 2000'i çünkü. Bakın, her şeyi buldu arkadaşlar. Yani faizimin A class'ında 1.4 ile çarpmış. B'de bunu yapmış. Şimdi size diyecekler ki arkadaşlar lütfen A class'ındaki şey A faiz tipindeki müşterilerimize biraz daha faizimizi arttıralım. Çünkü işte müşteri kaçıyor A tipinde. Siz bu kodda bütün bu yazdığınız A tipini ilgilendiren şeyler yerine geleceksiniz buraya. Evet arkadaşlar, bunu 1.7 yapalım da biraz daha düzgün olsun diyeceksiniz. Bakın, şöyle sileyim, bir daha çalıştırayım. Bakın, artık 1.7 ile şey yaptım. Bu şekilde hani güzel bir program yazarsanız ne sıkıntı çıkar ne hata çıkar. Düzeltmesi kolay olur, bakımı kolay olur. Yani burada tabi yazdığımız kaç satır kod? En fazla 30-40 satır kod. Yani şöyle söyleyeyim, ben bazı freelance olarak katıldığım projelerde, büyük ekip projelerinde gördüğüm kodları söylüyorum. İşte 7000, 8000, 20.000, 25.000 satır kod. Bunların hepsini böyle tek tek düzeltmek en ufak bir sıkıntıda, bakımda ya da değişiklikte mümkün değil. Onun için devreye ne giriyor? Benim class modüllerim giriyor. Çok da güzel çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya bu kod yazmadan çok kod yazmanın tasarımı ile ilgili, yani coding architecture ile alakalı bir konu. Umarım arkadaşlar işinize yarar bu. Hani bunu öğrenmeye çalışın lütfen. Sorun olursa aynı Sefa Bey gibi bana sorun. Ben de şey yapayım. Ve sizden ricam, böyle bazı arkadaşlar geliyor 3 verip iade ediyor kursu. Yani beğendiyseniz, beğenmediyseniz tabii ki de sizin en doğal hakkınız beğenmediğinizi belirtmek ama beğendiyseniz ve yani beğendiğiniz notu verin ve yorum yazarsanız benim için çok iyi olacak. Çünkü gerçekten Udemy'nin algoritması bu şekilde ilerliyor. Hepinize şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar.